Evet değerli izleyenler, fuar yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi ise kimle konuşacağız? Argo Traktör Türkiye Satış Müdürü Fatih Uslu ile beraberiz. Fatih Bey, öncelikle merhabalar, nasılsınız diyelim.
Merhaba İrem Hanım, hoş geldiniz. Ziyaretinizden ötürü teşekkür ederiz. Çok iyiyiz. Sizleri sormalı.
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Şimdi biliyorsunuz ki Türkiye'nin en büyük, dünyanın ise 4 büyük fuarlarından birisindeyiz. Agroexpo İzmir'deyiz. Sizler de fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle fuar nasıl geçiyor? Fuarda yeni ürünleriniz var mı? Biraz bunlardan bahsedelim.
Tabii. İzmir Fuarı sizin de bahsettiğiniz gibi Türkiye'nin en büyük ilk 3 fuarı arasına girecek. Çünkü her geçen gün, her geçen yıl daha da gelişerek, daha da ziyaretçi katılımı artarak, üstüne koyarak devam ediyor. Tarih olarak da çiftçilerimizin özellikle çok fazla yoğun işlerinin olmadığı, biraz daha durağan olduğu bir döneme gelmesi, onların bizi daha fazla ziyaret etmesine, daha fazla katılımcı sayısının olmasını sağlıyor. Bu anlamda çok isabetli olduğunu düşünüyorum tarih olarak. Onun dışında tabii Ege bölgesinde en büyük fuarlarından biri İzmir Fuarı. Ürün olarak da çok çeşitliliğin olduğu bir bölge burası biliyorsunuz. O anlamda bizim için çok önem arz ediyor. Çünkü ürün gamı olarak bizim hem meyve ve bağ bahçe traktörlerimiz hem tarla traktörlerimiz 60 beygirden 313 beygire kadar ciddi bir ürün gamımız var. Her çiftçimizin yaptığı farklı işler olsa da hepsine hitap edebilen bir markayız. Biraz geçtiğimiz yıla göre mukayese yapmak istiyorum. Geçtiğimiz yıl biz burada sadece Manisa, İzmir bayimizle katılmıştık ama bu fuarda 5 bayimizle buradayız ve tüm ürün gamımızla buradayız. Bu anlamda çok mutluyuz. Hani Landini'yi gün geçtikçe daha üst tarafa taşımaya çalışıyoruz. Gerek bayi cemiyeti ve ağıyla, gerek ulaşabildiğimiz müşteri sayısıyla gün geçtikçe üstüne koyarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki bir marka olarak tarımda nasıl bir rol üstleniyorsunuz? Çünkü biliyorsunuz ki tarım çok önemli. Tarımda kullanılan ekipmanlar, ürünler de çok önemli. Bu noktada siz neler yapıyorsunuz?
Argo Traktör İtalya'da üretimi olan, üretim üssü olan bir firma ve 3 markası var. Landini burada Türkiye çiftçisiyle buluştururken öncelikle onların ihtiyaçlarını dinliyoruz. Ama biz bunu ofiste değil, sahada yapıyoruz. Bayilerimizle, tarlada, bağda, bahçede onları dinleyerek, yaptıkları işleri direkt dinleyerek yapıyoruz. İhtiyaçlarını anlıyoruz. Ona istinaden üretici firmayla da elinde bulunan ürün gamıyla en iyi, en nasıl faydalı olur, en verimli bu işi nasıl yapabiliriz? Bunları düşünüyoruz. Çünkü uzun süre çalışıyorlar. Traktör onların en Öncelikli olan mekanizasyon araçlarından biri. Tabii ki ekipmanlarıyla birlikte çalışıyorlar. Ancak burada ana oyuncu diyeyim traktör olduğu için onların konforlarını veya bir işi yapma zamanlarını, yorgunluklarını, ergonomilerini düşünmemiz lazım. Bu anlamda da tüm ürün gamımızda işte tarla traktöründe biz 60 beygirde dahil standart olarak Power Shuttle debriyajsız ileri geri gibi teknolojiyle donatarak müşterilerimizin, çiftçilerimizin rahatını, konforunu düşünüyoruz açıkçası. Bu sadece konfor, rahatlıkla ilgili değil. Bir işi hani daha kısa sürede yapmaları çok önemli. Bugün artan yakıt maliyetleri sebebiyle hem zamandan hem de yakıttan tasarruf sağlayabiliyorlar, takdir edersiniz. Bu anlamda tabii ki bu Power Shuttle herhangi bir donanım özelliklerinden biriydi. Sayabileceğim birçok özellik var. Örnek vermek gerekirse burada yine bu alanda iki tane geçtiğimiz yıl Agritechnica fuarında ödül almış traktörümüz var. Birincisi yanımızda duran bahçe traktörümüz. En iyi bahçe traktörü kategorisinde ödül almış, birinci olmuş ürün. Onun dışında 5 serisi 120 traktörümüz var. RoboShield özelliğiyle o da kendi kategorisinde ödül almış, birinci olmuş bir ürün. Hem finale çıkıp hem de ödülü almış ürünlerimiz. Tabii İzmir Fuarı 2024 yılının ilk fuarı. Firma olarak bizlere de müşterilerimize donanım olarak, ürün olarak yeni ürünleri ilk olarak sunma fırsatı sağlıyor. Bu anlamda biz de hem ödül almış traktörlerimizi hem de Türkiye'de ilk olan 7 serisi 240 serimizde Easy Grip fonksiyonunu tanıtmanın heyecanını yaşıyoruz. Bu tabii ki diğer markalarda da olabilen, çalışıldıkça yapılabilen bir ürün. Ancak biz Türk çiftçisiyle ilk defa tanıştırmış bir firmayız. Easy Grip fonksiyonuyla birlikte traktörden inmeden <clears throat> kabin içerisinde lastik basıncını düşürerek ya da artırarak yapacağı işe göre tarlada ise gerekli olan basıncı ayarlayarak veya yolda eğer bir nakliye işi yapıyorsa, sadece bir yerden bir yere gitmek için kullanacaksa ona göre lastik basıncını ayarlayarak daha az yakıt sarfiyatını, lastik aşınmasını da tabii ki azaltarak daha az maliyetle bu işten çıkmasını sağlıyoruz. Bu özellik için verdiği opsiyon ücretini çalışma saatine göre 2 yılda ya da 3 yılda ya da çok yoğun çalışıyorsa belki 1 yılda çıkarabiliyor çiftçilerimiz. Artık hani Landini deyince zaten her mecrada söylüyoruz. Biz premium bir markayız. Donanım olarak Daha ötesi yok. Yani ne varsa, ne koyabiliyorsak traktöre bunu koymaya çalışıyoruz. Müşterilerimizin kullanmasını sağlamamız lazım. Ondan uzak kalmamaları lazım. Tabii bunu yaparken de ürün fiyatlarının çok yukarı çıkmadan ulaşılabilir olması çok önemli. Biz de bunu yaptığımızı ve sağladığımızı düşünüyoruz bize gelen geri dönüşlerden dolayı.
Aslında bu noktada çiftçilerimize de alıcıya da kolaylıklar da sağlıyorsunuz diyebiliriz. Peki son olarak Fatih Bey şunu sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki sürdürülebilirlik çok önemli. Her yerde bunu zaten konuşuyoruz. Sizin sürdürülebilirlikle ilgili çalışmalarınız var mı bu noktada?
Argo Traktör SPA çatı firmamız yıllık cirolarının her yıl %5,5 oranında sürekli Ar-Ge'ye yatırım yapıyor. Neden sürekli daha premium traktör, daha donanımlı traktörden bahsettik? Teknolojiyi hayatımıza sokmamız gerekiyor. Bununla birlikte dediğim gibi hem verimliliği arttıracağız, hem yakıt maliyetlerinden daha az etkileneceğiz, hem daha kısa sürede bazı işleri yapmalarını sağlayacağız. Bu anlamda mutlaka bu markaların da geçmişten gelen daha donanım olarak düşük modelleri vardı. Ama kısa, kısa bir zamanda biz bunu Türkiye'ye adapte edebildik. Bu anlamda da çiftçilerimizle hani teknolojik traktörleri buluşturup onların daha uzun süre kullanmalarını sağlamak istiyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. Özellikle bizim bütün ürün gamımız Stage 5. Bununla birlikte bir bakım masrafı yılda bire düşebiliyor. Örneğin bir çiftçi yılda 500 saatte çalışıyorsa yılda bir kez bakım yaptırması yeterli. Ama daha önceki teknolojilerde örneğin 250 saatte genelde 200-300 saat aralığında bakım masrafı çıkıyordu. Bu anlamda da onları düşünerek hani daha maliyetlerini düşürücü yönde her türlü mecrada faaliyetimizi sürdürüyoruz.
Evet, aslında birçok alanda da kolaylık sağlıyorsunuz. Çiftçinin de aslında sizi tercih etmesinin en önemli sebeplerinden biri de bu olabilir diyebiliriz bu noktada.
Doğru, haklısınız çünkü biz olaya sadece ticaret ve bir şeyi satmak olarak değil, müşterilerimizi gerçekten bayi camiasıyla veya şirket çalışanları olarak bizlerle tanışmalarını sağlayarak sahada gerçek ihtiyaçlarını öğreniyoruz. Bu çünkü hani bizim hedefimiz ne kadar çok fazla satmak değil, tabii ki çok fazla gidecek yerimiz var, yolumuz var. Ancak çiftçilerimize özellikle bu aileye gelmelerini, bizimle tanışmalarını ve uzun yıllar bizimle sürdürülebilir olarak ürünlerimizle çalışmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Onlara iyi hizmet vererek sadece ana firma olarak değil, bölgelerindeki tüm bayilerin hem servis, hem parça hem de traktör satışı anlamında faaliyet göstermelerini zorunlu tutarak onları her daim yanında olduğumuzu hissettirmeye çalışıyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Son olarak yayınımızı kapatmadan buradan söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim ziyaretinizden ötürü. Ege bölgesindeki veya yakın bölgelerdeki tüm çiftçilerimizi standımıza davet ediyoruz. Onları Landini ile tanıştırmak istiyoruz.
Çok sağ olun, iyi fuarlar diliyorum şimdiden. Evet değerli izleyenler, Argo Traktör Türkiye Satış Müdürü Fatih Uslu bizlerle beraberdi. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.
Denizbank'ın sunduğu AgroExpo İzmir canlı yayınları devam edecek.
Çelikel, profesyonellerin tercihi.
Merhaba. Burası Sütaş'ın harika dünyası. Mutlu ineklerin yuvası. Doğal yemler bizim için üretiliyor. Çiftlikteki herkes bize gözü gibi bakıyor. Bir tanesiniz. Sütlerimiz sağlıklı, sütçülerimiz bilgili. İyi dersler. Burada ustalık ve uzmanlıkla atılır Sütaş'ın imzası. Doğal lezzetlerle dolsun hepimizin sofrası. Süt aşkıyla kuruldu.
Çiftlikten sofralara, Sütaş'ın harika dünyası.
Bir tohum tanesi yeri gelir tane tane düşer toprağa. Bir çiftçinin alın teriyle beraber. Düştüğü yerde filizlenir, boy verir emekler. Toprağa üflenen ruhla artar tüm bereket. Her berekette imzamızı taşımanın gururunu yaşıyoruz. Bitkiye güç, emeğe bereket katıyoruz. Topraktan aldığımızı toprağa geri veriyoruz. Yaşamın temelinde toprak, toprağın geleceğinde Agro Troya. Beslerken koruyoruz.